Saadet Partisi İnegöl İlçe Başkanlığı tarafından Yeniden Büyük Türkiye adı altında Türkiye'de ve dünyada neler oluyor başlıklı konferans düzenledi.
Tekrar teşekkür ediyorum. Aramıza katıldıklarından dolayı.
Geçtiğimiz cuma akşamı Sani Konukoğlu Konferans Salonu'nda düzenlenen konferansa Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Sadrettin Karaduman konuşmacı olarak katıldı. Konferansın açılış konuşmasını yapan ilçe başkanı Ertan Sütçü, Saadet Partisi İnegöl İlçe Teşkilatı olarak 2014 yılında yapılacak olan yerel seçimlere odaklandıklarını ifade ederek çalışmaları disiplin içerisinde planlı ve programlı şekilde sürdürmeye gayret ettiklerini belirtti.
Saadet Partisi İnegöl İlçe Teşkilatı olarak 2014'te yapılacak olan yerel seçimlere odaklanmış durumdayız elhamdülillah. Dolayısıyla çalışmalarımızı bir disiplin içerisinde planlı ve programlı bir şekilde yürütmeye gayret gösteriyoruz. Özellikle son 3 aydan beri yapmış olduğumuz çalışmalar İnegöl'de elhamdülillah Saadet Partisi'nin ne kadar güçlü bir teşkilat olduğunu ve belediyeyi kazanabilecek bir güce sahip olduğunu gösterdi elhamdülillah. İnşallah bizler Saadet Partisi olarak yaşanabilir bir İnegöl için Allah'ın izniyle gecemizi gündüzümüze katarak gayret edeceğiz ve hedeflerimize ulaşacağız inşallah. İşte yapılan çalışmalar neticesinde özellikle yerel medyaya baktığımız zaman köşe yazarlarımızın ifade ettiği bir konu var. Seçimlere bir yılı aşkın zaman olmasına rağmen İnegöl'de seçim çalışması atmosferi içerisine giren, gayretli çalışma ortaya koyan bir teşkilat var, bir parti var. O da Saadet Partisi'dir diye itiraf ediyorlar. Elhamdülillah ben sizleri tebrik ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Evet, İnegöl İlçe Teşkilatı olarak bu hedeflerimize ulaşabilmek için başta istişare kurulumuz, ilçe yönetim kurulumuz, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, mahalle teşkilatlarımızla beraber planlı bir şekilde, programlı bir şekilde çalışmalarımızı yürütüyoruz elhamdülillah.
Konferansın konuşmacısı Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Sadrettin Karaduman ise Milli Görüş lideri merhum Necmettin Erbakan'ın hakikaten çok ciddi bir devrime önderlik ve öncülük yaptı. Ne yaptığını bilmeyen dünyaya rehberlik yaptı. Recep Tayyip Erdoğan ne Süleyman Demirel'e ne de Turgut Özal'a benzer. Çok farklı kişiliği ve farklı kimliği var diye konuştu.
Evet, Erbakan hakikaten sessiz belki ama çok ciddi bir devrime önderlik yaptı. Çok büyük bir devrime önderlik yaptı, öncülük yaptı. Ne yapacağını bilmeyen dünyaya bu manada İslam dünyası başta İslam dünyası olmak üzere çok büyük önderlik yaptı, rehberlik yaptı. Bakın, bütün bunlar bir kuru iddiadan ibaret değil. Yani belki hafızamızda, belki zihnimizde bir takım şeyler dönebilir. Ya bu Sadrettin Bey böyle söylüyor ama işte aldığımız oy yüzdesi falan ortada. Biz İstanbul'da çok büyük mitingler yapar idik. Hakikaten alanlar ciddi manada dolar. O insanlar gelir oraya, haykırır, bizimle birlikte olur. Ya derdik ki biz bu meydanda olan insanlar bize oy verse İstanbul'da en azından büyük şehir almazsa bile birkaç tane ilçede belediye başkanı çıkarabilmemiz lazım. Çok rahat işte yüzde şuradan oy almamız lazım der idik. Arkasında da kızardık tabii. Bu herifler dinlerler, minlerler, heyecanlandılar, alkışladılar ama gittiler, geçtiler, gittiler, başka oy verdiler. Varsın olsun, bunun çok büyük bir önemi yok. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan ne Süleyman Demirel'e benzer ne Turgut Özal'a benzer. Çok farklı bir kişilik ve çok farklı bir kimliği var. Özellikle Saadet Partisi'nin çıkış yapma ihtimali gördüğü hangi noktalar varsa buralara çaktırmadan müdahale eder ve oralar yok sayılır. Bunu son bölümde ifade etmek istiyorum. Başta yerel seçimlerdeki bizim başarılarımızı örtme adına yapmış oldukları çok sinsi çalışmalar olmak üzere çok çok ince ince hesaplar yaparlar. Değerli arkadaşlar, evet, bu bir iddia değil, hocamız mührünü çok sağlam bir şekilde vurdu ve ayrıldı gitti.